Hocam kurban seçimlerinde halk arasında kapak atma, yani dişi çıkmış olan hayvanlar, açıklar mısınız?
Şimdi kurbanda kurban olabilmesi için kurbanlık hayvanlarda aranan şartlardan birisi de yaş sınırıdır. Develerde yaş 5 yaşı olması lazım. Sığırlarda yani büyükbaş hayvan, bu camışı da bunun içine girer, ineği de girer, tosunu da girer. Büyükbaşta yaş 2 yaşını doldurması lazım. Koyun ve keçide ise 1 yaştır. Keçi 1 yaş kesin olması lazım. Keçinin 6 aylığı kabul olmaz. Ama koyunun 6 aylığı, 6 aylık bir koyun 1 yaşındaki annesi gibi gözüküyorsa o da kurban olur. Şimdi 2 yaş kapak atma senin dediğin soru. Şimdi bir hayvan sığır 2 yaşına girip kapak atmayabilir. Yani eğer onun sahibi doğum tarihini notunu alırsa ve 2 senede dolmuşsa kameri aylardan bu kurban olur. Yani bazı hayvanlar belki kapak atmayabiliyor. Ama %90'ı o kapak atma dediğimiz diş olayı var. Peki kapak atma nedir dersen onu da söyleyeyim. Hem kardeşlerimiz, kurban alacak olan kardeşlerimiz buna dikkat etsinler. Yeni doğmuş dananın süt dişleri vardır. Hani çocuklarda da ilk önce süt dişleri çıkar, sonradan asıl dişler gelir. Hayvanlarda da doğum anında süt dişleri vardır. İnce incedir, küçük küçüktür süt dişleri. 2 yaşına geldiğinde büyükbaş hayvanların, sığırların şu alt dişlerinde diyelim 4 tane küçük dişleri vardı. 4 küçük. Bu 4 diş çıkıyor. Onun yerine 2 tane alttan kazma dediğimiz şöyle geniş. O hemen zaten çünkü alttaki genişler çıktığı zaman yanındaki küçüklerden onun 2 yaş diş olduğunu anlıyorsun. Çünkü yanındakiler küçücük kalıyor. Şu alttaki iki dişin damağının patlayıp da ucunun gözükmesi kapak atma buna deniyor. Hikmetiyle işte bu dişler 2 yaşına girdiğinin bir alametidir. Yani sığır alacak olan kardeşlerimiz sığır sahibine, o çadır sahibine diyebilir, bir dişlerine bakabilir miyim? Hayvanın büyüklüğüne aldanmasın. Yani bir hayvan 800 kilo gelir, 1 ton gelir ama 2 yaşında değildir yani. Biz bunları gördük. Yani bu konuda aslında dışarıdan hayvan getiren tüccar kardeşlerimiz 2 yaşını dolmamış hayvanı kurbanlığa getirmemesi lazım. Ama işte onu da getiriyorlar. O arada onu da bilmeyenlere satıyorlar. Halbuki kurban olmuyor kardeşlerim. Kapak atma dediğimiz mevzu budur işte. 2 yaşını doldurmayan hayvan kurban olmaz. Dediğim gibi illa kapak atması şart mı? Tarih belliyse, efendim 2 yaşını doldurduysa, henüz kapak atmadıysa yine kurban Olur. Bir de kurbanda semizlik, hani işte boynuzları kırılmış, efendim inekse memeleri kopmuş, kuyruğu kopmuş, ayağı kırık, efendim kulağı kesik, kulağı yok, kesilmiş gibi hayvanlarda kurban olmaz. Kulağında bir çizgi var, kulağında bir delik var. O boynuzunun ucu hafif kırılmış ya da süt veren bir inekti ama yani memelerinde bir sıkıntı yok ama süt kesilmiş yani. Bunlar hep kurban olur.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.